Alo. Heh. Yayına gireceğim birazdan ya. Kim ne demiş? Hangi yavşak o? <laughs> Ya yapamadım ya. Bir tane yavşan R P God yazısını gördüm. Bütün dikkatim dağıldı ya. <laughs> Hangi adi yazdı onu? Gözümün ucuyla R P God yazdığını gördüm. Bak gözümün ucuyla. Ne güzel burada ne drama yapacaktım ya. Hadi be! Ulan bir fantazi yapacaktım alt tarafı. Sıkmayın. Eğitimdeyiz.
No worries. Try again.
Bunlar çok iyi.
Bu videoda biraz sessiz olun da dinleyelim.
Helva gibi be.
Titreme geldi ha.
Güzel, çok güzel.
Ay.
Yavaşça yaklaşıyorum.
Ben Melih'ten bir şey bekliyorum sonda.
Kardeşim ben hallettim.
Self killed. And don't call again.
Görüşürüz kardeşim. Yani şu dönemde şu adamla iletişim kurabilmek için şu kadar olaya girdi. Allah öldüm. Bir önemli abi. <laughs> Oğlum saçmalamayın ya. Hayallerini mi yaşayacaksın orada, ne yapacaksın? Ulan keşke gerçek hayatta böyle olsaydı. En, en sağlam En sağlam Alman küfürünü etsene böyle.
Alman küfürü çok şey ya. çok saçma.
En sağlamı böyle. Hani bizim yaprak var ya böyle onun gibi dolu dolu çıkan ne küfür var?
Du Hurensohn.
Wow, anama sövmesin. İlk
Bu orospu çocuğu değil mi işte?
Tamam bunu da o zaman aynı bok olacak oğlum. Dediğim şey bu bak. yirmi bir sene.
Evet.
Al amına koyayım.
He?
Aynen öyle. Camları koyacağız.
Allah kahretmesin, bu nasıl bir koltuk? <laughs> Pide koltuk oldu.
Abi be.
Ev G T A San Andreas'a döndü.
Ne oldu kardeşim bu eve?
Abicim Cyberpunk'a girdiğimden beri böyle bir Leyla gibiyim. Yani kafam biraz...
Ama şunu çok beğendim mesela, görüyor musun? Ucuzmuş da. <laughs> Kardeşim bana indirim yapar mısınız burada? iki yüz T L biraz çok da çünkü. <laughs> Ama normal. Baksana çok güzel yani.
Aha işaretledim. bin dokuz yüz yetmiş bir.
Fulya ablanın doğum tarihi.
Oo ama sen var ya çirkefleştin şu an Clive'ın.
Bu arada default'u gayet güzel karakterin. Default şeyleri iyi. Şimdi bak buna şişman yanak koydum mu gördün mü hemen tipi çirkinleşti. O yüzden kilo verin. Ablanın yanına oturduğun zaman şu köşeye. Böyle bir tık daha indiremiyor muyum lan? Neyse ben uzun boyluyum. Şöyle kolunu atıp. <laughs> Ne kadar mutluyuz değil mi? Aşkım. Kurumuş boğazım. Yoruyor lazım. Mesela bu arkadaşla konuşabiliyor muyuz?
What do you want?
Sen... Eyvallah kardeşim, ne demek? Yani her türlü yaparız. Hiç sıkıntı değil. Oyunu elimden aldılar. Play'e basamıyorum. <laughs> Aa. Da farklı.
Sen nerede yaşıyorsun abla Almanya'da?
Ben Türkiye'deyim.
Almanya'da yaşamıyor,
dört seneden beri Türkiye'de yaşıyorum.
Nasıl ya, doğduğumdan beri dedin?
E, tamam, doğduğum büyüdüğümden beri.
Ha, yaşını belli etmemek için ha.
Yo, ben otuz bir yaşındayım, yaşımı söylerim.
anladım.
Fulya dinle dinle.
O zaman yirmi yedi sene Almanya'da yaşadın ha.
Alt tarafı senden on üç yaş küçük. Ne kadar tribe giriyorsun bu kadar yani?
Evet.
on üç yaş.
Gül gibi kızı neler diyorsunuz ya, yazık.
Fulya reis ya, reis reis.
Reis ya bir gün vuracak ya.
Adama geçen kimliğimi gönderiyorum.
Ya evet, yayında değil mi?
da yanlış okuyor ya.
yetmiş sekiz yaş. yetmiş sekiz, bin dokuz yüz yetmiş sekiz.
Kaç yazıyordu? O,
Bir de Paint'ten yapmış. Photoshop'ta bilmiyor orayı. bin sekiz yüz aman bin sekiz yüz de çok.
bin sekiz yüz aynen Tukan.
bin dokuz yüz seksen bir yazmış bir de oraya. Küçül de cebime gir.
seksen bir mi?
Evet, yalanın bile büyük be.
<laughs> Oha be, duşta Steam var ya.
Bak böyle sauna. Sauna yaptı şu an. Zenginim zevklenmesi. Müziğini ayarlıyor.
Parça parça.
Sesi fulledi. Yansımasından kendine bakıyor ne kadar zenginim diye. Bak. Görüyor musun? Şelale sistemi. Ya lan ters miydi sigaram ya? Tütün girdi ağzıma hep. Ana. Ne oluyor lan?
Fulunlar çık bilgisayardan.
Fulunlar bilgisayardan çık, sikerim ben lan ha.
Ne bileyim ben.
<laughs>
İtfaiye istasyonu ve bu an bin dokuz yüz bir yılından beri açık. Yani iki bin on sekiz yılı itibariyle tam yüz on yedi yıldır yanıyor.
Peki bu yüz on yedi yıldır yanan ama börek soksak pişer mi?
Sizlere Matrix izletmek istiyorum. İnsan beynine nasıl kablo bağlandığını göreceksiniz.
Ben bu kadar hatırlamıyordum bunu ya.
Soksak pişer mi?
Tam yüz on yedi yıldır yanıyor.
Peki bu yüz on yedi yıldır yanan ama börek soksak pişer mi?
Sizlere Matrix izletmek istiyorum. İnsan beynine nasıl kablo bağlandığını göreceksiniz. Iıı, insanın böyle içi ürperiyor değil mi? Yani çok acı verici bir deneyime benziyor ama dikiş makinesi gibi çalışan bu robot kablo dikiyor. Şaka gibi. B B B. Ağaçlara toprağın altından bakabilseydik onların gerçekten de beynimizdeki hücrelere benzediğini fark ederdik.
Oy oy bebeğim. İşte bu. Bana motor verin kardeşim böyle oyunlarda.
Futbol sahası kadar olsaydı proton bu kadar olacaktı. Bunun binde birini bile yakalayabiliyor. Yapılan ölçümleri sese dönüştürünce şöyle bir şey ortaya çıkıyor.
Başlat. Dur dur.
Benim de hiç beklediğim gibi bir ses değil ama ne yaparsınız bilim insanları grafiği sese dönüştürünce böyle bir şey ortaya çıkmış. Her neyse işte bu iki kara deliğin çarpışması sonucu oluşan gravitasyonel dalgalar da böylece dünyamızın içinden gelip
Of ya. Adam ne anlatıyor, biz neyi kovalıyoruz ya.
Geçti ve o bu gelip geç
izlemeden ölmemem lazım.
Dedikleri şey zaten. Her gün gelip kavga mı ettiniz diyorlar ya.
Ya şak, şaka bir yana.
Ne var? Dur geliyorum pardon.
Baksana sonra bana evlenin diyorsunuz. Ben niye evleneyim abi? <laughs> Niye evleneyim ya? Diyoruz burada ya bir aşkımız yok ki bize bir kahve getirsin. İki ay sonra ihanet. Yayındayım. Hadi yana bağırıyor bu.
Tuğkan.
Efendim yenge.
<laughs> Allah.
Verfikte sau.
Ne?
Ne bileyim <laughs> Verfikte sau diye yazılıyor. Sallı götünden de atmış. Okuyorum şu an bir yerlerden. Lehmik am aş. Fiktik.
Ay ya ay deme deme öyle.
Ne, Lekmik am var içinde.
Ne demek?
Ne diyor burada?
Götümü yala dedin abi az önce.
Yala dedin evet.
Ben öyle bir şey demedim. Ben öyle bir şey demedim abi.
Bak, bak.
Bak ben öyle bir şey demedim.
Ha, bizde de var bir şeyler.
Birine niye götümü yala diye küfür edersin ya?
Arkadaşlar.
Peki Flower sen niye biliyorsun böyle bir şeyi?
Evet.